Mehmet Şimşek'in rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçenek yok cümlesinden anlaşılan şudur bize göre. Ücret daha önceki tipolojisini, ekonomiye bakışını, ekonomi iktisat ilimlerinden hangisini tercih ettiğini bildiğimiz için kendisini, yani karakterin huyunu suyunu bildiğimiz için bu yargıları yapabiliyoruz. Biz yapabiliyoruz. Uydu medyası bunu yapamaz. Ücret ve artışlarla ilgili konularda Çalışma Bakanı değil, Mehmet Şimşek belirli olacak. Belirleyici olacak bundan sonra. Asgari ücretin ne kadar verileceğini, nasıl olacağını, TÜİK'in hangi rakamları açıklayacağını, her şeyi Mehmet Şimşek belirleyecek sevgili dostlar. Asgari ücrette eskisi gibi artışlar biraz zor. Biraz zor değil, çok zor. Çünkü çok daha öncesinde de asgari ücretteki artışları hiç sevmedi.